Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, inşallah Hazreti Mehdi aleyhi selam hakkındaki derslerimize aynen keza devam ediyoruz. Mehdi aleyhisselamın özellikleri, nitelikleri, vasıfları, onun şimali şerifi, karakter ve kişiliği, onun güzel ahlakı ve onun zuhur edeceği zamanki fitnelerle alakalı sahih hadisleri işleyeceğiz. Onun için Ebu Naim'den Huzeyfe'nin tahric ettiği, o da dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Vay bu ümmete, o öldürülen zalim meliklerden dolayı, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden sonra, Raşid hilafetten sonra ısırıcı meliklerin, diktatörlerin, tağudi beşeri düzenlerin ümmet üzerine bir hakimiyet kuracağını ve onun şiddetinden, o zulmün gazabından, o zulmün ağırlığından aleyhissalatü vesselam ümmetine olan hüznünü ve ümmetine olan üzüntüsünü dile getirerek vay o ümmete, o öldüren zalim meliklerden, yani katliam, vahşet, cinayet, zorbalık ve aynı keza adaletsiz davranan, zulmünü, istibdatını insanlara dayatıran zalim meliklerden dolayı. Bu zalim melikler kendilerine itaat edenler hariç, sessiz mutiler bile onların şerrinden emin olmayacak, korku içerisinde kalacak. Yani insanlar o ahir zamanda bütün yöneticiler, velev ki kendisini İslam'a atfetsin, velev ki demokrasinin bir yönetim şekli olsun, velev ki laiklik, velev ki ırkçı, milliyetçi bir söylem üzerine bir devlet, velev ki Kemalist bir devlet, velev ki Suud'daki gibi meliklik, krallık, saltanat olsun, velev ki Dubai'de şeyhlik olsun, velev ki başka yerlerde şahlık, baş, farklı isimler, velev ki Cumhur-ü İslami diye böyle kendilerini İslam'a nispet edip Suriye ve Irak'ta ve diğer İslam coğrafyalarında kendi mezheplerine muhalif ehli sünnet ve cemaat toplulukları katleden Şii İran Cumhuriyeti olsun, hepsinin zulmünden dolayı bu ümmetin büyük zorbalıklar altında inleyeceğini, feryadu figan edeceğini, bütün direnen ve kıyam edenlerin bütün direnişlerinin sadece zalimlerin zulmünü arttıracağı bir dönemin geleceğini aleyhi salatu vesselam bildiriyor. Muttaki mümin diliyle taraftar değil gibi görünse de kalbiyle onlardan nefret eder. Yani gerçekten Allah'a ve ahiret gününe ve İslam'a vakıf olan bu devrin Müslümanı da dahil asla ve asla politik yöneticilerden, veya kendisini Müslümanlık gibi gösterip İslam'ı istismar edenlerden veya İslam'ın aziz izzetine zarar veren, İslam'ı itibarsızlaştıran ve toplumun deizme kaymasına sebep olan yöneticilere bile asla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman, kıyamet önceki o süreçteki yöneticilerden bir müminin uzak durması gerektiğini, diliyle onları açıkça tenkit etmese bile kalbiyle onlara buğz etmesi, buğz etmesinin de imanının bir gereği olduğunu söyler. Evet, nefret eder. Allahu Teala İslam'ı aziz olarak iade etmek murat edince, yani Allahu Teala yeniden Ali İslam, İslam şeriatını, İslam hukukunu, İslam'ın o aziz günlerini getirmek isterse, murat edince her münait zalimi helak eder. Onların saltanatlarını başlarına yıkar, onların bütün iktidarlarını alaşağı eder, ordularını, istihbaratlarını, bütün entrika ve kötülüklerini bir anda lağveder, hükümsüz kılar, onları yok eder. O bir ümmeti istediğinde fesadından sonra mutlaka ıslah eder. Ya Hüzeyfe, eğer dünyada bir gün bile kalsa Allah o günü uzatır ta ki benim ehli beytimden bir kimseyi melik kılsın ve onun eliyle yeniden Allah'ın şeriatını, İslam'ın anayasal niteliği olan devlet hukukunu geri getirsin. Melhameler yapsın, yani savaşlar, direnişler, kıyamlar, fetihler yapsın ve İslam açıklasın. İslam'ı aslıyla bugün tahrif edilmiş, tahrif edilen bir İslam'dan bahsediyoruz. Bir tarafta bid'atçı, hurafeci, tasavvufu bazı yapılar tamamen sapıklığa insanları iterken, bir taraftan Kur'an ve sünnete harp ilan eden mealist, deist zihniyet, bir taraftan gulat olan Şii yapılar, bir taraftan çıkarcı ve menfaatçiler, kaderciler, şucular, bucular derken her taraftan İslam'a yönelik büyük bir saldırı, içten mankurtlar, dıştan da küfür ve şer odaklarının saldırıları altındaki İslam'ı yeniden aziz kılacak. Hak İslam'ı Kur'an ve sünnetin aslıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı ve yaşattığı şekilde yeniden İslam'ı getirecek bir muhteremden bahsediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O vaadinden dönmez ve hesapları seri olarak görücüdür. Yani Allahu Teala kaderin takdir ettiği o gün geldiğinde hesapların ve işleyişin bir anda süratleneceğini ve Mehdi aleyhisselamın zuhur edip saatler, günler, aylar içerisinde kimsenin beklemediği, hani hatırlıyorsunuz ya bundan birkaç sene önce bir anda Daesh diye bir örgüt çıktı, bir anda haftalar geçmeden Suriye ve Irak'ın çoğunu aldı. Aynen o şekilde Mehdi aleyhisselamın çıkacağını ama onun siyah sancaklılarının bu sefer rüya veya tabiri caizse yani böyle kez, e, kezbi fecir olmayacağını, hakikatler ve asliyle ortaya çıkacağını, bu sefer NATO'nun da, Birleşmiş Milletler'in de, Rusya'nın da, Amerikan emperyalizmin de ve bütün o atomlarıyla, bombalarıyla, nükleerleriyle bile karşısında durmak isteseler, Allah hepsini iptal edecek, hükmü ve hakimiyeti İslam'a geri verecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberin Mehdi ile alakalı müjdelediği hitabı vardır. Bununla alakalı İbni Ebi Şeyba ve Teberani İfrat'ta Ebu Naim ve Hakim'in İbni Mesud'dan tahric ettikleri farklı senetlerdir. O dedi ki Resulullah şöyle buyurdu aleyhisselam. Kendi ile müjdel, Mehdi ile müjdelenin, o Kureyş'ten ve benim ehli beytimden bir zattır. O insanların ihtilaf ve içtimai sarsıntılar içinde bulundukları bir sırada çıkacaktır. Yani o insanlar derken kastettiği bu ümmettir. Bu ümmetin çaresizliği, bu ümmetin, bu ümmete yönelik büyük komplo ve kumpaslar, bu ümmete yönelik kirletmeler, bu ümmeti yok etmeye çalışan dahili ve harici şer, şer güçleri, içimizdeki trojanlar, truva atları, kripto, İslam düşmanları ve dışımızdaki emperyal güçler, bir taraftan sosyalizm, bir taraftan kapitalizmin esareti ve saldırıları altındaki bu ümmetin parçalanmışlığı, denizin köpükleri, güç ve iktidarlarını kaybetmişlikleri, lidersiz kalışları, o durumda, o halde, o, o büyük ihtilafın içerisinde o bir anda çıkacak ve bütün bunlara son verecek. O daha önce zulüm ve çevirle, yani zulüm ve zorbalıkla dolu olan dünyaya adalet ve insaf ile dolduracak. Zulüm ve hilelerle dolu olan dünyayı gerçekten adalet ve insaf ile doldurur. Ondan yer ve gök ehli razıdır. Yani Allahu Teala'nın melekleri, istiyorsanız ruh olan melek toplulukları, velev ki mümin olan cin toplulukları, velev ki Müslümanlar, onun yanında zimmi dediğimiz Hristiyanlar, Zerdüşler, Ezidiler, Fıllallar, Cuhular, bütün o toplumlar Hazreti Mehdi'den razı olacaktır. Onların hepsine merhametiyle muamele edecek, hepsine de gerçekten Allah'ın rızkından rızık verecek, onları bununla rızıklanmalarını sağlayacak. Yani Mehdi Aleyhisselam'dan ancak azılı kafirler, şeytanlaşmış beşer dışında kimse düşmanlık etmeyecek ve herkes ondan razı olacak. Evet, o malı insanlar arasında seviye, seviyesiz şekilde dağıtacak. Yani o kadar bol verecek ki yani gelen gidene verecek. Artık altının, elmasın, şunun bunun değeri kalmayacak. Yani bir adam diyor ya, açın diyor pencereleri, kapıları, kombileri vesaire, bundan sonra bedava olacak. Onun gibi düşünün yani. O kadar ki Mehdi aleyhisselam güzel bir şekilde taksim edecek ki, o kadar bol verecek ki artık insanlar gerçekten Yani artık mala, mülke gözleri ve ruhları doyacak. Bunu kim haber veriyor? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Zamanın sonunda, kıyamete yakın bir dönemde böyle bir zatın, böyle bir velinin, böyle bir Allah dostunun ve hidayete ermiş şerefli ve izzetli bir adamın bütün dünyadaki mazlum ve müstazaflara adaleti ve insafı getireceğini, onların kalplerini ve gönüllerini ve gözlerini zenginleştireceğini açık ve net olarak haber veriyor. Ve ümmeti Muhammed kalplerinin zenginlikle doldurur ve adaleti onlara ihata eder. Yani adaleti onlar içerisinde tam anlamıyla ihtisas eder. O kadar ki bir münadiye kimin ihtiyacı varsa bana gelsin diye nida edecek. Sokaklarda, çarşılarda, panayırlarda, pazarlarda, köylerde, kasabalarda her yerde münadiler gezecek. Kimin ihtiyacı varsa, kim neye ihtiyaç duyuyorsa Muhammed bin Abdullah'a, Kaim Mehdi'ye mutlaka gelsin diye haber yollayacak. Ve o kim, evet, nida etmesi emrolunduğunda bir kişiden başka kimse gelmez. O kimse istekte bulunur. O da hazine, hazinedara git de sana versin der. Yani düşün ki o kadar çok dağıtılmış ki artık kimse icabet etmiyor. Fakirmiş, dilenciymiş, mazlummuş, mustajafmış. Hepsi ortadan kalkıyor. Sadece bir fakirin geleceğini, onun da Mehdi Aleyhisselam'a geleceğini, Hazreti Mehdi Aleyhisselam da onu Beytülmal'a hazne, haz, haz, hazne, hazinedara gönderecek, git o sana versin. O da beni Mehdi gönderdiğini söyleyerek hazinedar gücü yettiğince mal alır. Fakat daha sonra pişman olarak ben herkesten daha mı muhtacım ki kimse gitmedi de ben gittim diyerek aldığı malı iade etmek ister. O zaman hazinedar şöyle der: biz verdiğimizi asla geri almayız. Bu devir altı, yedi, sekiz ve dokuz sene devam edecek. Bundan sonraki hayatta ise hayır yoktur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Mehdi aleyhisselamın vefatı ve İsa aleyhisselamın vefatından sonra artık kıyamet devri başlamış. Artık insanları büyük bir uçurum, büyük bir korkunç süreç. Çünkü Allah'ın şeriatının son yeryüzüne iktidarından sonra yeniden yeryüzü harabeye dönecek ve kıyamet süreci başlayacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.